Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle eski e, dağlık alanda kesilmiş yerleri keşfettik. E, şöyle yani şu kesintilerin e, ne düzeyde ne manada olduğunu bilmiyorum. E, adını da koyamıyorum ben. E, çok ilgimi çekti. Burada da bir video yapmak istedim. Kısa ve öz bir video sizlerle sadece paylaşmak için. Fakat benim şurası çok ilgimi çekti. Şurası benim ilgimi çekti. Sanki şurada, şu altta, evet, altta bir mezar alan yeri var arkadaşlar. Ama karşısında şöyle bir e, oturak gibi bir yer. Oturak gibi yer. Şimdi kendimi oturan yerine koydum. Oturdum, belimi verdim. Ee, karşıyı karşı şuradan şöyle şurayı görmüş oldum. Gördüm arkadaşlar. Ee, düzeltilmiş, tıraş edilmiş bir kaya arkadaşlar. Bir kaya. Şurasını da e, ya tilki ya bir hayvan tarafından, köstebek tarafından eşildiğini görüyorum ben. Şöyle arkadaşlar. Bunun demek ki altı boş. Burası boş. Burası boş ki ee, köstebek rahatlıkça veya tilki rahatlıkça e, yuvasını yerin altında yaptığına dair demek ki bir yerlerde boşluklar var. Şimdi ben buradan şüpheleniyorum. Şuradan yakına getireyim. Şuradan şüpheleniyorum. O demin oturduğum yerden şu yerde sanki bir mezar yerinin olduğunu. Aynen şurada, şurada da aynı var. Yani arkadaşlar şurası bir eski bir yapı. El, el yapımı. Yani bir heyelenden seyelenden olan bir yerler değil. Burası e, insanoğlu tarafından yapılan bir yerler. Tekrardan şöyle geleyim. Ama çok sıcak. Sıcakta da öldük yani gerçekten. Şu videoları sizlere çekmek için ee, bayağı sıcak. Şurasını kazmış arkadaşlar. Şurasını kazmışlar. Evet. Şu şekil kazmışlar. Bırakmışlar arkadaşlar.
Yani demek ki e, define aracısıyla, çubuğuyla, dedektörle gelmişler. Buraları böyle eşip eşip gitmişler. Kazıp kazıp gitmişler. Ee, umarım bu videomu da beğenirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.